Unutmak zor değil inan adın her yerde. Bir uçak bileti kadar yakınsın belkide. Neden ağlamaklısın gönlümde? Küçücük dünyamda bir gülebilsem keşke. Boşverdim dünyayı hoşgeldin cehenneme. Seni yazdım şimdi aç da bir bak kalbime. Anlamazlar ne desekte sevmiyordu herhalde. Senden ayrı kalamadım gökyüzünde. Her gün izlerim bulutları penceremde. Gözlerim soruyor gözlerine. Şimdi zaman sarda geriye dönelim eskiye. Anılarla yazdım seni kalbime. Kabahat zaten seni sevende. Sen bile bilemezsin bendeki yerin şimdi nerede. Hatıra dolacak gözlerim her yerde. Yeni tanıştım aşk denen güzellikle. İçimdeki seni besledim özellikle. Daha çok inandım sözlerine yeminle.
Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu. Bir yer var biliyorum, her şey söylemek mümkün, anlatamıyorum. Duyuyorum, anlatamıyorum.
Production Tribe Beats.